İnsan durup dururken görümceleriyle görüşmemek istemez. Görüşmeyi kesmek istemez. Ne oldu? Seni rahatsız eden bir şey mi var? Davranışları mı var? Diye sormak lazım. Mesela bazı görümceler kayınvalide kayınvalidelik yapmıyor, görümceler kayınvalidelik yapıyor. Evine gidiyor, evde ne kadar eksiği varsa eltisini anlatıyor, arkadaşlarını anlatıyor. Gelin hanım bile bakıyor ki görümce ne var ne yok dağıtmış. Bakıyor ki konuşmamak konuşmaktan <laughs> daha hayırlı. O zaman ne yapıyor? Konuşmamayı seçiyor. <laughs> Böyle bir durum mu var yoksa kayınvalidenin, gelin hanımın eşini kardeşlerinden kıskanması gibi. Onların mesela güzel olur, güzelliklerini kıskanır. Ekonomileri daha iyi olur, ekonomilerini kıskanır. Eşiyle arasındaki iletişimi kıskanabilir. Gelinle alakalı bir durum mu? Kızlarla alakalı bir durum mu? Kayınvalide açık yüreklilikle gelinle bunu sorduğu zaman samimiyet o kadar kolay geçer ki. Yavrucuğum, benim kızlarıma söylemem gereken bir şey varsa ben söylemek isterim. Farkında onlara seninle konuştuğumu da söylemem. Laf arasında ben yeri gelmiş gibi söylerim. Ben gelinimle kızlarımın iyi bir iletişim içinde olmasını isterim. Benim kızlarım da insan, sana karşı hataları olmuş olabilir. Bana söylersen güzel kızım, ben onlarla konuşurum. Onların yanlışlarını düzeltmeye çalışırım. Ben onların anneleriyim. Ben sana karşı yanlış davranmalarını istemem diye samimiyetle yüreğini açarak gelinine konuşursa oradan bir malzeme çıkabilir.